beş adım. beş adımda düşünme sistemini değiştirerek yeni bir benlik inşa et ve bundan sonraki hayatında başarılarını beklentilerine göre şekillendir. Merhaba arkadaşlar, ben Efe Bekteş. iki bin yirmi üç Y K S'de TÜBİTAK Ek Programı ile birlikte beş yüz puan aşarak Türkiye birincisi oldum. Bugün sizlere klişe bir motivasyon videosu olmadan adım adım tane tane gereksiz kısımları atlayarak gerçekten beş adımda nasıl düşünme sistemimizi değiştirerek hayatta istediğimiz başarılara ulaşabileceğimizi anlatacağım. Birinci kuralımız kişinin kendisinin sorumluluğunu alması. Peki bu sorumluluk nasıl bir sorumluluk? Bunu açıklayalım öncelikle. Bu sorumluluk dediğimiz şey kişinin başına herhangi bir şey geldiği zaman bütün bu olan şeylerin kendi yaptığı eylemlerin sonucu olduğunu düşünmesi. Bu saçma gelebilir veya insanın kendini kandırması gibi gelebilir ki zaten öyle. Ama bunu bizim burada bunu yapmamızın amacı sizin bütün eylemleri kendi sorumluluğunuz altında olduğunu düşündüğünüz için artık eylemlerinizin her birini düşünerek ve istekli ve bilinçli bir şekilde yapmanızı sağlamak. Bunu sağladığımız zaman artık bundan sonra başınıza gelen şeylere bahaneler üretmek değil, çözüm üretmeye odaklanacaksınız. İkinci kural hız. Hız çok önemli bir şey. Peki bu hızı nasıl tanımlıyoruz? Şöyle açıklayayım. Hız dediğimiz şey aslında bir insanın bir işi diğerlerine göre daha kısa sürede yapması değil mi? Ama bunun önemi ne diye soracak olursanız bunu mikro ve makro açıdan açıklayabiliriz. Mikro şey sizin atik olmanız ve yaptığınız eylemleri arada yok işte su içmeye gittim, tuvalete gittim, kitabımı çıkardım, işte soruyu kontrol ediyorum, arada otuz saniye düşündüm. Yani aslında seri bir şekilde yapmanız genel bir alışkanlık olarak, yani ömrünüzün sınırlı olduğunun bilincinde olup bunu en verimli şekilde kullanmaya çalışmanız. İkincisi de gerçekten başka birbirine göre daha kısa sürede net arttırmanız veya daha kısa sürede belli bir hedefi gerçekleştirmeniz. Hız ikinci kural olduğu için çok önemli. Ayrıyeten hızın şöyle bir özelliği de var ki hız bir kişinin daha hızlı tepki vermesi neden olduğu için başına iyi veya kötü bir şey geldiği zaman manevra yapma imkanı sağlıyor. Nasıl yani? Bir insanın başına eğer kötü bir iş geldiyse yeni bir iş alanına geçmesi veya yeni bir strateji değiştirmesi aynı şeyi sürekli düşünüp düşünüp bekletmektense en azından deneyen bir kişi için daha geniş bir imkan sağlamış oluyor. Üçüncüsü, hedeflerimize değil, yaptığımız işlere yani aksiyonlara odaklanmamız, bunlarla tabiri caizse deli olmamız. Bu ne demek? Eğer bir kişi gelip de sürekli hedeflerini düşünürse, ben yüz net yapmak istiyorum veya işte ben şu kadar para kazanmak istiyorum ya işte şöyle kaslı olmak istiyorum gibi gibi gibi. Şimdi bunları düşünürse ne oluyor? Belirli bir zamandan sonra işine şüpheler oluşmaya başlıyor. Nasıl şüpheler bunlar? Mesela diyor ki ben şimdi üç ay kaldı, dört ay kaldı, şu kadar süre var. Nasıl işte şu kadar neti elde edeceğim? Şimdi bunu düşünmeye başladığı zaman Bu sürekli bu şüphe ve kuruntu, bu vehimler içini çürüttüğü için insanın belli bir zamandan sonra nasıl olsa yetişmeyecek diye bir hissiyata kapılıp gelip de çalışma isteğini kaybetmiş oluyor. E bunu da çözebilmek için şöyle bir şey yapmalıyız. Gelip de şey yapmayacağız. Sürekli hedefimiz şu, hedefimiz şu demektense hedefimizi küçük parçalara böldükten sonra diyeceğiz ki benim ben yüz net, yüz net elde etmek istiyorsan sosyalden şu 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 konulara çalışmalıyım. O yüzden bugünkü görevim şu an tarihten Göktürk Devleti ile alakalı beş dakikalık bir özeti okumak. Bununla alakalı yorum soru çıkarsa daha hızlı yaparım veya en azından belli bir altyapım olur. Bunun yerine sürekli yüz net düşünürseniz şüphelere kapılabileceğiniz için bu sizi yanlış yönlendirebilir. Dördüncüsü, kendi kişiliğinizin normlarını değiştirmek. Nasıl bir şey bu normları değiştirmek? Mesela sizin hedefiniz şu ise eğer, ben işte günde iki saat çalıştım, sonrası benim için tamamsa, bu o zaman yanlış bir şey olmuş oluyor. Sizin olağanüstü şeyler yapabileceğiniz için olağanüstü şeyleri şekilde çalışmanız ve bu çalışmanın da olağanüstü şekilde organize olması lazım ki olağanüstü bir insan olabilirsiniz. E peki biz bunu nasıl sağlayacağız? Bir de bunu düşünelim biraz. Örneğin sizin eğer normunuz ben işte iki saat çalıştım artık işte bilgisayar oyunu oynayabilirim veya haftada üç kere, üç kere arkadaşlarımla dışarı çıkabilirim olursa veya artık artık benim bir saatlik dinleme zamanım geldi. Dinleme zamanımda zihnimi daha da su yoracak olan bazı dizi ve oyunları takip edeyim diyorsanız o zaman daha çok toplumun daha böyle tabiri caizse gevşek normlarına uyacağınız için hayatınızda yüksek başarıya ulaşma olasılığınız zor olacaktır. O yüzden bundan sonra sizin yapmanız gereken şey normlarınızı değiştirip kendinize yeni normlar oluşturmak. Nasıl yani? Sizin için artık artı sıfır ve eksi sistemdense sıfır ve eksi sistemi olacak. Buna şöyle söyleyeyim. Normalde beklenen şey şudur. Bir insanın ders çalışması olumlu bir şey değil mi? Öte yandan video oyunları oynaması veya dizi izlemesi olumsuz şeydir. Aynı zamanda yemek içme, yemesi, su içmesi gibi, tuvalete gitmesi gibi şeyler de ne, ne, nötr şeylerdir. Yaşaması için gereken şeyler. Biz bunu şöyle değiştireceğiz. Sizin artık bundan sonra yaşamanız için gereken şeyler eksi olacak. Örneğin şunu düşüneceksiniz. Ben eğer şimdi yemek daha fazla zaman ayırırsam bu ayırdığım zaman dolaylı olarak ders çalışma zamanımdan aldığı için bu benim için olumsuz bir şeydir ve benim gelip de şunu yapmam lazım. Ders çalışma zamanımı arttırmak için yemeği kısmam lazım gibi düşünmeniz lazım. Ayrıyeten bizim artık ders çalışma dediğimiz şey bizim ekstradan yaptığımız ve bizi mutlu eden bir şey olmayacak. Yani bir insan nasıl sabah kalktığında tuvalete gidiyorsa, su, su içiyorsa, dişini fırçalıyorsa, elini yüzünü yıkıyorsa siz de ders çalışıyor olacaksınız. Bunu benimsediğiniz zaman artık ders çalışmaktan gücenmeyeceksiniz ve bu sizin doğal haliniz olacağı için bu sizin için nötr, nötr bir şey olacak ve bu nötr hale daha fazla ulaşmak için de eksterden olabildiğince kaçınmaya çalışacaksınız.
Beşinci madde de bir öğrenci olarak gerçekten kendi seviyenizi, yani ders çalışma seviyesinizi nasıl arttıracağınız yönündedir. Örnek vereyim. Bir araba düşünün. Araba saatte yüz yirmi kilometre bölü saat hıza çıkabiliyorsun. Şimdi siz ne kadar gaza basarsanız basın, o arabanın gideceği hız belli, yüz yirmi kilometre bölü saat. Sizin ne kadar gaza basmanızla o arabanın gideceği hızın bir alakası yok. Peki biz bu sorunu nasıl çözeriz? Yani bu arabayı nasıl daha hızlı götürürüz? Veya nasıl daha hızlı net kazanırız? Veya belli bir nette takıldıysak bunu nasıl aşarız? Veya belli bir hedefi gerçekleştiremeyeceksiniz değilsek bunu nasıl gerçekleştiririz? Şu şekilde. Eğer biz şimdi gelip de şöyle bir şey yaparsak, desek ki bizim bu arabanın motorunu bir değiştirsek, fren sistemini değiştirsek, arabayı güncellesek yani. Böyle olduğu zaman şu, şu sonuca varırız ki bizim yapmamız gereken şey sürekli gaza basmaktan ziyade arabamızı geliştirmek. Bizim arabamız da şöyle gelişir. Arabamız ders çalışma becerisi olduğu için ve bu da odaklanma, disiplin, motivasyon, hedef koyma, irade sahibi olma gibi gibi etkenlere bağlı olduğu için bizim yapmamız gereken şey öncelikle bu becerilerinizi geliştirmek ve bu becerilerinizin gelişmesi dolayısıyla ders çalışmanızın da artık daha odaklı bir şekilde, keskin bir şekilde, verimli bir şekilde olmasını sağlamak. Örnek veriyorum. on dört günde değişim diye bir seri ortaya attım ben. Buranın amacı şu. on dört günde aslında hayatınızı büyük anlamda değiştirebilirsiniz ve başınıza gelen bu odak, odağı bozacak, dikkatinizi bozacak modern dünyanın işte basit şekerlerden oluşan yemekler, kısa süreli içerikler veya de-, dikkat dağıtıcı video oyunları, bunlardan uzak durabilmeniz için yapmanız gereken şey en azından on dört gün, ki bu on dört günde farazi bir gündür. yedi günde diyebilirsiniz, üç günde diyebilirsiniz. Ama bunun on dört gün olmasının nedeni iki hafta olması ve akılda kolay kalıcı olması. Sizin aslında bu, bu koyacağınız son ekstra bonus içerik olarak düş-, düşündüğüm kural olan farazi, yani zaman ölçüleri koymak sizin iç, içi, vücudunuzda bir yetişme duygusu oluşturacağı için bu yüzden bu tarz ölçüler koymalısınız. Şunu kastediyorum. Eğer siz derseniz ki ben bu ödevi bir haftada bitireceğim. Bunu çok yaşamışsınızdır. Size bir haftalık bir ödev verilmiştir. Siz bir haftalık ödev olduğu için altı gün yapmayıp onu son günde yapmışsınızdır. Bu şekilde ödev yapmışsınızdır. Veya ödev bir güne verilmiştir. O gün oturup ödevi o şekilde yapmışsınızdır. Buna Parkinson yasası deniyor. Bu da şu demek, ye-, verilen bir iş verilen zamanın şeklini alır. Yani sizin hedefiniz çok abartı bir şey olmadığı sürece derseniz ki yani ben bu videoyu şu zamanda çekeceğim. Mesela benim örneğimde. O zaman onun şeklini alır. Yani o zaman da başka bir şey yaparım veya ödev yapacağım sürede başka bir şeyler yaparım. O yüzden ödevi daha öte bir sürede yapı-, yaptığım için aslında verilen bir haftanın hiçbir önemi kalmamış olur. Bir günde yapmış olur. İşte bütün bunları Yaptığınız zaman şu sonuca çıkıyoruz. Bu tarz ayrı ayrı stratejileri kullanmak ve bu stratejileri de böyle beş adım, yedi adım gibi akılda kalıcı yöntemlerle akılda tutmak ve bunları sürekli uygulamak bizim için aslında A noktasından B noktasına beklentilerimizi kapatacak olan ve başarıya ulaşmamızı sağlayacak olan şey olmuş oluyor. Bunlar bizim elimizden gelen şeyler. Bunları yaptıktan sonra gerisi nasip. Ama bizim elimizden geleni yapmamız ve elli net olur mu? yüz net olur mu? on bine girer miyim? İlk bine girer miyim? Bu tarz soruları aşmamız için her ne kadar sınav anında belli bir faktör olsa da değişken, elimizden geleni yapmamız ve o sınav alanına gelene kadar olan sürede en iyi senaryo ortaya çıkarmamız lazım. Şunu düşünün, sizin bir haliniz olsaydı ve hiç yorulmasaydı ve uyku uyumaktan ve yemek yemekten, temel ihtiyaçlarını karşılamaktan başka aklında olan tek şey ders olsaydı ve bu dersleri de pür dikkat odağıyla dinleyip denemelerini de güzelce analiz edip yanlışlarına göre ilerleseydi. Sizce o haliniz şu anki durumdan sınava kadarki süreçte kaç nete çıkardı veya kaç nete, kaçıncı olurdu? Kim bilir, belki de birinci olurdu. İşte aslında sizle o kişiyi ayıran şey sizin öncelikle bu bahsettiğim düşünce sisteminizin bazı kısımlarının bu sistemi sağlayamayacak olması birinci olarak. İkincisi de sizin o kişide olacak yorgunluğa karşı dirayet etme, odaklanma, disiplin, doğru hedef koyma gibi becerilerinizin eksik olması. İşte bu eksiklerinizi tamamlayarak aslında o ideal kişiye yaklaşmış oluyorsunuz. Şimdi bugünlük bu kadardı. Yan tarafı kaydırıp da başka videolar geçip de derslerinizden böl bölmeyin. Alt tarafta da eklentiler var. O eklentileri kullanarak bu videoya geldiğiniz gibi video önerilerine gelmeyi kapatabilirsiniz.